Aleyküm.
Aleyküm selam.
Abim nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl geçiyor burada vakit?
Güzel geçiyor efendim, çok güzel. Memnunuz yani.
Mutlusun.
Mutluyuz Allah'a çok şükür.
Her şey var.
Her şey var Allah'a şükür.
Şiir. Var mı şiir?
Buğday be.
Coştur bakalım.
Hani ses gelmiyor.
Ses gelmiyor mu?
Ben bir, bir tamam, tamam.
Abi bundaki ses kameraya gidiyor. Kameradan kaydı alıyoruz, oradan televizyona gidiyor. Ses gelmiyor dedi ya.
Arkadaşlar, şimdi sizlere Büyü isminde bir şiir söyleyeceğim. Şiirin adı Büyü. Duydum şeytan dağındaki mağarada büyücü bir kadın yaşarmış. Aşka inanmayan taş kalpleri büyüler kara sevdalı yaparmış. Yüreğimde yenilginin acısı, yollandım şeytan dağına. Az gittim, uz gittim derken vardım büyücünün mağarasına. Dedim ki bir halden bilmeze düştüm. Al bütün varımı yoğumu, bir büyü yap anlasın sevdanın ne demek olduğunu. İki yürek oydu taştan, koydu bulanık bir suya. Üç vakit sonra gel diye seslendi kör kuyuya. Üç gün, üç ay, üç yıl bekledim. Ve bir kuşluk vakti çalındı kapım. O kendini beğenmiş deli dolu kız ne hallere düşmüştü Allah'ım. Kara gözlerinde kara gecelerin çilesi vardı. Ağladı, sızladı, kapandı ayaklarıma. Sev beni, sev diye yalvardı. Git dedim, istemiyorum artık. Biraz da sen öğren ağlamasını. Uzun yıllar düğ bir yol, yandığın kahredin acısını. İnanmayın dostlar, inanmayın. Ne büyü var ortada ne de büyücü. Yıllardır kendimi avutmak için uydurdum bu yaşanmamış öyküyü.
Abi isim ne?
Mustafa Mercan.
Mustafa Mercan abi, sen bizi burada yedin galiba ya.
Bilmiyorum artık beyefendi.
Ortada ne büyü var ne büyücü dedin, bize her şeyi dinlettin abi.
Ya işte uydurma.
Yani diyorsun ki benim adım Mustafa Mercan, kurbandır buradaki bana Ercan.
<laughs>
Mustafa abi yaş kaç?
Yaş seksen.
Saçlarına neyle bakıyorsun Mustafa abi?
Saçlarıma bir tane tarağım var, tararım.
Ciddi mi söylüyorsun?
Başka da bir şey yok.
Vallahi mi? Bir tara bakayım şu saçları, bir görelim ya. Evet değerli dostlar. Şimdi millette tarak da yok biliyorsunuz. Yeni nesil parlatıcı sürüyor. Başka bir şeyler oluyor. Hemen gidiyorlar kuaföre.
Evet.
İyi bir saç nasıl taranır Mustafa abi? Önce bir önce bir tarak şöyle bir çıkartılır.
İyi, iyi bir
Çıkart, evet.
çıkartılır, şöyle çıkartılır.
Evet.
Şöyle aynanın da karşısına geçilir. Şöyle efendim bir taranır. Şöyle bir kendine çeke düzen verirsin. Ondan sonra cerahat önüne çıkarsın. Bu şekilde yap.
Ondan sonra bir
Her gün saçımı tararım yani.